Evet arkadaşlar, yıllarca dursa da bozulmayan, taş gibi ve lezzetinden ödün vermeyen bir zeytin yapacağız. Ben çizme zeytin yapacağım bu videomda. Burada 10 kilo yeşil zeytin var. Bahçemizin zeytini. Biraz nohut kullanıyorum. Burada da 2 bardak, 2 su bardağı 400 gram kadar da iri tuzumuz, kaya tuzumuz bulunmakta. Bir de kaynatılmış, ılıtılmış su kullanacağız. Çeşme suyu kullanmayalım. Klorsuz su kullanalım ya da damacana suyu kullanalım erimemesi için. Evet, şimdi suyunu yapmakla zeytinimize devam ediyoruz. Evet, derin bir kabımızın içerisine iri tuzumuzu koyalım. Daha çabuk erimesi için sıcak su da kullanabilirsiniz. Tuzumuzu iyice eritelim. Evet, suyumuz hazır. Bidonumuzun en altına nohutlarımızı koyarak devam ediyoruz. Ve limon koyuyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel tat veriyor. Nohut da mayalanmayı sağlıyor. Ve zeytinlerimizi dolduruyoruz. Ve üzerine basacak şekilde suyla dolduruyoruz. Evet, zeytinimiz hazır. Yaklaşık bir ay sonra damak tadınıza göre ister yağlı ister de sulu bir şekilde yiyebilirsiniz. Ya da yıllarca bozulmadan bu şekilde zeytiniz sertliğini koruyarak kalabilir. Bu tarz yararlı içeriklerin devamlı için ücretsiz olan kanalıma abone olmayı ve sevdiğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Afiyet olsun.